Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün yeni seride karşınızdayız. Farklı bir seriye başladık diyebilirim. Paramızdan gördüğünüz üzere doksan liralık bir paramız var. Gerçi buranın kapısı açılıyor lan. Kapıyı kapat abi. Buranın kapısı açılıyor mu? Ha. Neyse. Ee, farklı bir seriye başladık. Paramızı görüyorsunuz. doksan bir lira paramız var. bir lira nereye gitti İnanın bilmiyorum ama ufak tefek işler yaptık. Haritamız şu şekilde. Yeni bir haritaya başladık. Normalde bu haritanın ee, neresiydi abi? Vallahi neresi olduğunu bile unuttum lan. Şurada bir yeriydi herhalde ya. Aynen şurasıydı. Buradan başlıyordu. Ee, ben direkt burayı tercih ettim. Burayı satın aldım. Şurayı pardon. Şöyle burayı satın aldım. üç tane de tarlamız var. Mevcut tarlalarımız var. Ufak tefek değişiklikler yaptım. Ee, siloları ekledim. Ne bileyim. Eklenti yerlerini falan kurduk. Şöyle hızlıca bir aşağıya inecek olursak. Zetor vardı. Zetor'u sattım. Buna geçtim. Massey Ferguson var abi. Hatta ayarlarını bile yapmadım. S altımız var. Şuradan bir ayarlarına girersek. Şimdi ekonomi normal. Trafik olsun, mevsim büyütme kapalı. Tamam mı? Ekin talimatı açık olsun. Taşları kapatıyoruz. Her zaman olduğu gibi bir işe yaramıyor. Ee, kireç falan yapıyor da kireç için e, şu an hiç e, uygun zamanımız yok. Yabani otu kapatıyoruz. Kirlilik her zaman bizde hızlı. Motor kapalı. Ben indiğim zaman motor çalışsın. Ben kendim açıp kapatırım. Yakıtımız yüksek olsun, zaten bir işe yaramıyor. Hiçbir zaman yakıt doğru düzgün bitmiyor ama ee, en önce kalsın. Şimdi bu araçta şu şekilde kapıları açma kapatma muhabbeti de var. Simulized bunda e, çakıştığı için bunu kullanmayacağım abi. Benim bir tane de romorkum vardı. Romork falan da aldım. Şimdi öncelikle, gerçi buna niye takıyorum ki? Romorku takalım. Her zaman olduğu gibi bu istop etsin abi. Her zaman olduğu gibi buğday biçmeden başlıyoruz. Umarım sesleri fazla gelmiyordur. Bir tık açabilirim. Şimdi bizim Karaoğlan'ın elleri de var. Makinede e, elleri de gösteriyor. Bu olay güzel. Tek sıkıntısı biraz geriye gittiğim zaman göbeğine göbeğine gidiyor Karaoğlan'ın. Bu bölümde bu adamı karakterimiz Karaoğlan yaptık.
Tabi yanlış anlaşılma olmasın. Sevdiğimden yaptım. Sevmesem yapmam. Bazıları farklı farklı şeyler deyip farklı farklı şeyler düşünebilir. Öyle şeyleri aklınıza getirmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle. Şimdi e, bizim şurada bir tarlamız var. Buraya nasıl bir ineceğiz? Oradan iniş var herhalde. Şurada gördüğüm kadarıyla yol. Tepe lambamızı da ya açalım abi. Aynen burası yol. Oğlum her yerde de haç işareti görüyor lan. İyi, kornası da normal bir korna. Buğday hasadı yapacağız. Buğday hasadını yapmadan bizim ekipmanları falan da getiririm diye düşünüyorum. Çünkü işçiye vermeyeceğiz. Paramız kısıklı. Alacağım taraf sol taraf. Derken derken lan. Ha, hiç bakmadıydım bak. Sarı gözüküyor, buğday gözüküyor ama hasat edilmiş. Ha, şuraya gidelim, orada ne var? Oraya bir gidelim abi. Havuç çekmişler. Oğlum buraya havuç çekilir mi lan? Manyak mısınız siz? Şimdi iki tane traktörümüz var. Bu haritada da e, farklı olarak T R muhabbeti var. Haydi. Şimdi hacı abi. Kötü bir durumdayız. O zaman yapacak bir şey yok. Bu masayı alacağım. Ee, benim mağaza nerede? Bu mağazayı bir bulalım abi. Haritaya yabancıyız normal. Şimdi bıçkıhane var. Bunlar benim değil mesela bak. Bıçkıhane, bıçkıhaneden sonra mağaza, çiftlik evlerim, mağaza abi. Şöyle yapayım. Aslında yazdığımız zaman çıksa biliyor musun? Mağaza. Ha, da buldum. Buldum da. Şura herhalde doğru. Görmediysem. Ya bu zona mıdır nedir ne haltsa var ya. Beni öldürdü ya. Ha, aldığım ekipmanlar burada bak.
Vallahi billahi dostlar. Sakın ama sakın stres yapmayın abi. Stres yaparsanız sıkıntı büyük. Ben stres yapmadım aslında da. Stresten oldu dediler. Ta çeneme vuruyor ya. Öyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi nerede olduğumuza bir bakalım. Aşağı doğru ineceğim büyük ihtimalle. Aşağı doğru inelim. He, buradan sağ yaparız ya. Buradan sol. Tepe lambamızı açalım. Bu arada üstünde de tepe lambası var. Önünde de çakar var bu traktörün. Bayağı bir güzel traktör ya. Tavsiye ederim. Yalnız F P S düşürüyor. O da ayrı bir konu. Hemen kapattım. Şimdi video dışı açabilirim ama videoda olunca malum sıkıntı abi. Bu haritada trafik yok mu lan? Trafik açık normalde ha. Oo, hayvanlar burada dayıların orada çalışıyor. Bunda soldan giriş vardı da çıkışı var mıdır o yüzden bakmadım. Şimdi şu abiyi hiç şöyle yapmadan, gerçi şöyle yapsak kimseye bulaşmasın. Beni bir salar mısın dayıcım? Romorku sallıyorum valla. Bu romork buna çok büyük, küçük geldi ya. Ben şöyle kenarda dur bakayım aslan. Heh. Şunu da indirelim. Onu da yol ortasında döndürüyoruz ama vura vura kıra kıra sağdan soldan gel geri geri abi. Ver ayar on ikiden. Tarla sürmeye gidiyoruz. İlk işimiz bugün tarla sürmek oldu. Nadas olacak. Yapacak bir şey yok.
Millet tarlaları sürmüş. Ulan bize de boz tarlayı vermişler ya. Benim tarla da Allah'a şükür tam ortada. Şimdi bu F P S düşürmesin. Şuna da hep çıkayım abi. Tepe lambasını kapatalım. Bak kapıyı kapatıp binebiliyoruz ha. Allah. Ana. Niye sürmüyor lan bu? Aa, bir yaşıma daha girdim. Vallahi bir yaşıma daha girdim. Ciddi olamazsın diye düşünüyorum. Hacı abi. Ben mi yanlış geziyorum diyeceğim de. Yo. Oğlum harbi harbi. Tamam, hasat edildi abi. Tamam, çok güzel. Peki sorabilir miyim? Niye süremiyoruz? Neden süremiyorum? Tarla yapmaya izin ver. Ver abi. Tarla yapmaya izin de verdim. Çözdüm abi, çözdüm. Bir tane saçma sapan bir mod vardı. O mod eee, iz yapıyordu normalde. Niyeyse iz yapmıyor. Şimdi şöyle mi yapacağız? Doğru değil mi? Aynen. Kamera yakınlaştırma uzaklaştırma muhabbetimiz de var. Bu arada saat altıya şey altı demişim ya, beşe geliyor oyunda. Biz daha tarlayı yeni sürmeye başladık. Nadası yeni yapıyoruz. Hayırlısı olsun. Bir an önce bitirirsem ekmeğe de başlarım. Ekicimiz var mı? O da vardı yanlış hatırlamıyorsam ya. Bak plakayı görüyorsunuz. otuz dört Cumhur altmış. Aslında otuz dört altmış mı? altmış altmış mı yapsam bilemedim ama bence plaka güzel dedim. Böyle sürdürdüm.
Şimdi abimizin tarlasına girmeyelim. Öyle şeref bir yerde dursun yani. Karşı tarlaya girebiliriz mesela. Ne oluyor lan, helikopter mi geçiyor? Pata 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 der gibi. Bak karşı tarla boz. Buradan bir geri geri abi. Taş kapalı değil mi? Kapalı diye biliyorum. Acılar. Evet, kapalı kapalı. Taş da kapalı. Oğlum taş niye çıkarıyorsun? Tarlanın ilk sürümü diye mi acaba? Vallahi tarla bize taş veriyor ama hadi hayırlısı. Küçük küçük yerler bıraktım, farkındayım. Onları da alacağız. Ama benim anlamadığım bura taş niye çıkardı? Tuhaf. Hala taş çıkarmaya devam ediyor. İlla kiralattıracak bana. Biz diyoruz ki para yapmayacağız. Para hilesi yok. Sıfırdan bir oyun kurmaya başladık. Bu diyor ki yok diyor, para hilesiz olmaz. Oğlum Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi dayıya e, zarar vermemek için yastık başlarını yapıyoruz. Massey bu arada sponsorumuz falan değil, reklam da değil. Traktör güzel, beğeniyoruz. O yüzden kullanıyoruz. Devam ki abi. Şuradan arkaya çak da. Yellene yellene gidiyor. Merhaba diyeyim. Yine hafiften bıraktık. Oha lan, ta buradan bırakmışım. Ben de direğin oraya vurmam dedim ama. Vallahi direğin orayı da alıp götüreceğiz. Işıkları yaktığım zaman normalde içerisinde yanması lazım. Yanmıyor bak. O kötü bir olay olmuş. Bu videoyu da büyük ihtimal bugün yayınlarım diye düşündüm ama bugün yayınlamayacağım. Yarın yayınlayacağım. Hayırlı cumalar bu arada dostlar.
Birkaç tane stok video çekerim belki. Öyle öyle video yapmaya başladık. Bir iki gün idare edin. Burada da şeylerin arası çok küçükmüş ya. Ee, tarlaların. Selamun aleyküm dayı. Biz de böyle bir geri geri geliriz aslan. Vallahi bir düzelteyim. Bu traktör iki yüz beygire kadar çıkıyordu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Traktör değil de motor yalan oluyordu. Şimdi en güzel olayın gösterme aşamasına geldik. A noktasını, B noktası, şeridi göster. Ve şeridi niye göstermedi bu? He. Tamam. Şerit takibini koruduğuna göre sıkıntı yok abi. En azından G P S moduyla hem tasarruflu çalışacağız. Ee, benzinimiz, benzinimiz, her şeyimiz daha sağlıklı olacak. Hop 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 hop. Ulan adamın tarlasına girmeyecek dedim. Adamın tarlasının içinden geçtik lan. Vallahi var ya. Neyse. Abicim kusura bakma. Pancar parasını veririm. Gölgesi ne kadar güzel duruyor lan. Haritada gölgelendirici var herhalde. Baksana. Böyle bak. Çok güzel gölgeler var ya.
Bizim kara olanı da çekeyim diyorum ama çıkmıyor. Ayna kapatıyor. Tekte döner mi dedim ama tekte dönmedi. Tekte dönseydi güzel olacaktı da. Bu güzelliğini seviyorum. G P S modu varsa her şey var abi. Hiç sıkıntı değil. Her şeyi kolaylıkla yaparız. Hava sesleri falan da umarım geliyordur sizlere. Tıs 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 tıs. Oğlum diğer tarafa atlayacaksın lan. Daha biz tarlayı yere demedik. Videoyu bitireceğiz. Ben anlamadım ama. Ama G P S belirli bir bölgeyi görmüyor bak. Görmediği noktalar da var. Bunu e, üç metre olarak mı algıladı acaba? Buradan sarkmayı düzelttik. Hı. Şimdi düzeldi. Diğer tarafı da sarkmadan götürür diye düşünüyorum. Şeyde bildiğim kadarıyla sürekli sarkmaya vermen lazım herhalde. Bir dakika hacı abi. Bir dakika yani. Bak sarkmayı değiştirdiğim zaman Şurada bir fotoğraf alalım mı şöyle? Fotoğrafı da şu şekilde alıyoruz. altı C abi. Vah. Şöyle bir tane de alsam dedim ama yok. En güzeli şu şekilde güzel duruyor. Evet dostlar, videoyu da burada bitireyim. En azından yirmi beş dakikalık bir video oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.